Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. Yeni Zelandalı mimarlık ofisi Young Architects tarafından tasarlanan Scarborough Bêton Brut House Yeni Zelanda'da yer alıyor. Dağların üst kısmında yer alan bu evin yapısı oldukça geniş ve göz alıcı. İç kısmında kullanılan dekoratif eşyaların konumlandırılması eve hem ferahlık hem de şıklık katıyor. Yere kadar uzanan camlarıyla deniz manzarasını adeta evin içinde hissettiren bu yapı kullanılan renklerin bütünlüğüyle de misafirlerine huzur vaat ediyor. Tayvanlı mimarlık ofisi A Little Design tarafından tasarlanan yirmi iki metrekare apartmanı Tayvan'da yer alıyor. Yapısı oldukça küçük olan bu ev öğrenciler ve tek yaşayanlar için harika bir fırsat sunuyor. Geniş bir yapıya sahip olmamasına rağmen temel fonksiyonlarını rahatça yerine getirebilecek bir alan yaratılmış. Kullanılan krem renklerinin tonu evin içinde sizi boğmuyor, ferahlığa açılan bir kapı işlevi görüyor. Ufak ama kullanışlı yapısıyla bu apartmancık misafirleriyle buluşmayı bekliyor. İtalyalı mimarlık ofisi Studio Work tarafından tasarlanan Batipin Flat, İtalya'nın Milano şehrinde konumlanmış. yirmi sekiz metrekarelik küçük bir daireye daha büyük bir dairenin yaşam konforu verilerek dizayn edilen bu yapı, sade ve şıklığıyla da dikkatleri üstüne çekiyor. Evin iç kısmında bulunan kutu girişleri ve büyük pencereleriyle ferah bir ortam sunulmuş. Göz alıcı yapısıyla Batipin Flat işte böyle ortaya çıkmış. Avustralyalı mimarlık ofisi Michael Smith, Sonia Sarangi tarafından tasarlanan House in Silhouette Avustralya'da yer almış. Oldukça geniş olan bu ev dışarıdan bakıldığında siyah ve beyaz renkleriyle harmanlanıyor. Keskin hatlara sahip olan bu evin iç dizaynı renkleri basit kullanılarak evi boğmayan bir ferahlığa kavuşturmuş. Eşyaların kullanılmasıyla alanı gayet iyi organize eden mimarlar basit ama şık bir görünüm yakalamışlar. Keskin hatları ve yapısıyla House in Silhouette misafirlerine huzur dolu bir ortam vaat ediyor. İtalyalı mimarlık ofisi Studio Vogue tarafından tasarlanan A Country House in Chievo, İtalya'nın Verona şehrinde yer alıyor. Geniş yapıya sahip olan bu evin en dikkat çekici özelliği bahçe kısmında bulunan manolya ağacı. Havuzun yanında kalan bu ağaç dış mekanın kahramanı haline gelmiş. Yaprakların gölgesi gün batımında evin içine girerek misafirlerini eşsiz bir hisle baş başa bırakıyor. İç kısmında kullanılan renklerin sadeliği göz yormayıp ferah bir alan da sunuyor. Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar. Mimarlıkla kalın, esen kalın.